Herkese merhaba. Bugün sizlerle pizza yapacağız. Evde kolaylıkla yapabileceğiniz bir pizza tarifi bu. Ee, ben iki kişilik için yapacağım. Siz dilerseniz kişi sayısına göre e, ölçüleri ikiye ya da üçe de çıkartabilirsiniz. İlk olarak şimdi kabıma şekerimi, bir yemek kaşığı şekerimi almakla başlıyorum. İlk önce hamurunu yapacağız. Onu yarım saat dinlendirmemiz gerekiyor. Şöyle bir e, tatlı kaşığı kadar tuz. Ardından içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ ya da zeytinyağı, bir su bardağı ılık su. Şimdi biraz unumu ilave ettikten sonra instant maya kullanıyorum ben. Dilerseniz siz ya-, yaş maya da kullanabilirsiniz. Onu ilave edeceğim şimdi. Evet, instant mayamı da ilave ettikten sonra şimdi aldığı kadar un ekleyerek yoğurma işlemine geçeceğim. Unu yine azar azar ilave ediyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben yoğurma işlemi bitirdim. Ee, şöyle hafif ele yapışan bir hamur olacak. Hani yumuşak, şöyle kulak memesi kıvamında. Bunu şimdi üstü kapalı bir şekilde yarım saat kadar dinlendireceğim. Yani mayalandırmayı bırakacağım. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, şimdi ise pizza sosumuza geçiyoruz. E, ben domates salçası kullanıyorum. Siz dilerseniz e, domates ve domates salçasını karıştırarak bir sos e, böyle pişirip soğutup işte o şekilde de kullanabilirsiniz. E, yani dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi ben şöyle ortalama iki yemek kaşığı kadar salçamı ilave ediyorum. Yani şöyle göz kararı koydum ben ama hani bir buçuk yemek kaşığı kadar diyelim. İçerisine bir diş sarımsağımı rendeliyorum. Evet, ardından ortalama iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımı da ilave ediyorum. İçerisine de bir e, tatlı kaşığı kadar kekik. Fesleğeniniz varsa fesleğen de ilave edebilirsiniz ya da nane, ne koymak isterseniz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar kekiğimi ilave ediyorum. Şöyle bakın, katı bir kıvam olacak. Bunu suyla açabilirsiniz. Domates ekleseydik bu kıvam olmayacaktı. Gayet sulu bir kıvam olacaktı. Bu pek de problem değil ama şöyle göstereyim. Şimdi bunu biraz suyla açacağım. Bakın şöyle. Çok fazla su katmıyorum. Ne çok katı ne çok sıvı bir kıvam olması gerekiyor. Biraz daha.
Evet, bu şekilde sosumuz hazır. Evet, benim yarım saat kadar e, mayalandırdığım hamurum mayalandı. Şimdi tezgahıma şöyle bir un serpiştiriyorum. Hamurumu şu şekilde alıyorum. Şimdi ben bunun hepsini kullanacağım için, yani bir tepsi yapacağım, iki kişilik dediğim gibi, yani büyük boy pizza yapacağım ben. Şu şekilde yoğurma işlemi yapıyorum. Evet, şimdi tepsimizin ebatına göre bunu yuvarlak bir şekilde açacağız. Merdane ya da oklava kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Yani önemli olan yuvarlak açmanız. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben hamurumu istediğim kalınlıkta açtım. E, ister kalın açın ister ince. E, ben bu şekilde seviyorum. Şimdi bunu tepsimize alacağım. E, tepsiyi almadan önce şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Ben yağlı kağıt kullanacağım. Siz dilerseniz tepsinizin alt kısmını un serpiştirerek ya da mısır unu serpiştirerek de pişirebilirsiniz. Ben şimdi yağlı kağıdımın e, üstüne şöyle hafif un serpiştireceğim. Evet, tepsimize aldık hamurumuzu. Şimdi e, dilerseniz siz pizza e, tepsileri oluyor, onu da kullanabilirsiniz. Şimdi pizzamızın hamurunun içi e, hamur kalmasın diye çatalla şöyle delikler açmamız gerekiyor. Bu esnada fırınımızı iki yüz dereceye ayarlamamız gerekiyor. Önceden ısıtılmış. Evet, şöyle. Evet, bu hem içi hamur kalmaması için hem de e, kabarmaması için. Şimdi önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derecelik fırınımızda yaklaşık on dakika kadar pişireceğiz. Sonra malzemelerini ilave edeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben e, hamurumu fırından çıkardım. <laughs> Benimkisi biraz fazla pişirdi. Fırının azizliğine uğradım. Her neyse, e, on dakika pişirdikten sonra tekrar delikler açıyorum. Şöyle. Evet, şimdi hazırlamış olduğumuz sosumuzu her yerine eşit bir şekilde gelinceye kadar şöyle yediriyorum. Bu arada kokusu muazzam. Kesinlikle yapmanızı öneririm. Bakın görmüş olduğunuz gibi benim sosum bu ölçüye biraz fazla geldi. Siz dilerseniz daha az e, kullanabilirsiniz salçayı. Benim için bu kadarı ideal. Şimdi hazırlamış olduğum şöyle e, iç malzemeleri var. Şöyle göstereyim. Evinizde ne varsa kullanabilirsiniz. Ben bunları kullanacağım. Şimdi ilk katmanını kaşar peyniri ya da mozzarella peyniri ile e, döşeyeceğiz şöyle. Her yerine eşit bir şekilde gelinceye kadar.
Benim bu kadar kaşar peynirim vardı. O yüzden biraz az oldu. Siz daha çok kullanabilirsiniz tabii ki. Şimdi ilk olarak et malzemelerle başlayacağız. Ben az sucuklu seviyorum. O yüzden çok az koydum. Ardından yani daha geç pişecek olan, e, malzemeleri alt kısma yerleştirmeniz gerekiyor. Şöyle sırasıyla mantarı. Ben acı sevdiğim için şöyle jalapeno biberinden de koyacağım şöyle birkaç tane. Evet, şimdi bunu, e, yirmi dakika kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Sonra servise hazır olmuş olacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben pizzamı pişirdim. Benimki ortalama yirmi dakika kadar pişti. Siz, e, fırınınızın ayarına göre yirmi beş dakika kadar da pişirebilirsiniz. E, bu şekilde hazır. Şöyle, e, göstereyim. Evet, dilimleyerek servis edebilirsiniz. E, bu şekilde. Afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.